Şu Şu da şöyle dursun. Tamam. Ketil. Oo, su iyi kaynar. Hadi kahvemizi dökelim de. Gitmeden önce biraz yudumlayalım kahveden. Oh maşallah maşallah. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar. Şu şöyle dursun. Şunu ben şuraya alayım. Şu şurada dursun şimdilik de. Şu pastalarımızı da şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Mola bitmek üzere. Ben bu videoyu kapatayım böyle. Hatta bayağı uzun oldu. 2 bölüm olmuş oldu. Neyse biraz daha devam ettireyim mi? Hadi biraz daha devam etsin. 17 dakikaya geçti. O zaman bu biraz daha dursun. Bunu 2 bölüm yaparız. Ya 17 dakikaya geçince böyle şey oluyor ya. İkinci videoya geçmiş oluyor. Şimdi 20 dakika olduğu için 3 dakikalık için bir video daha yapmayalım. Şurada kahve keyfi yaparken videomuzu sonradan şey yaparız ya. Tamamlarız. Yükümüz zaten biz Belçika'ya hep onu götürüyoruz. Bu cam kavanozlar var, onlardan götürüyorum. Saat 10'da randevum var. Arabayı çalıştırayım mı ya? Arabayı çalıştırayım, çalışsın. Araba çalışsın da. Şurada. Hadi bakalım. Arabamız çalışa dursun. Şu anda 2 derece. Şeyleri açtım da. <clears throat> Camdaki buharı alsın.
En azından. Mazotumuz full zaten. Dünden fullledim. Dün sabah yükü indirdiğimde doldurmadıydım. Yani cumadan doldurmadım. Videoda anlatmıştım dün herhalde. Bizim iki tane mazot pompası var. Biri arızalıydı. İki şoför de bekliyordu. Ben dedim biraz zaman alacak. Mazotum yeter de yükü indirmeye. Yükü indirdim, yükledim. Depoya vardım. Öğlen kimse yok. Herkes yola çıktı. Öylece öğlenden de fullledim ben. Ve depodan mazotumuz full çıktık yani. Evet. İnanın bak şu bayrak çok güzel oldu ya. Şimdi var ya yolda bir görünür. Ay! Hayt! Kim tutarsa bir. Ama diyeyim ya inşallah bunun da bir de arka tarafı ama böyle büyüğünden alacağım. Ama çok süper oldu. Mola dolmasına bir dakika kaldı. Olmazsa GoPro'yla mı devam edelim? Hadi GoPro'yla devam edelim. GoPro'yla derim ya. <laughs> Kafa bandıyla devam edelim. GoPro'yla yapıyor zaten. Kafa bandıyla şöyle devam edelim mi arkadaşlar? Görüyor musunuz yolu biraz? Şimdi ışığı kapatayım da yine de hem bayrağımız iyi görünsün. Ay ay. Hadi bay. Haydi bismillah. Bayrağımızdan yola çıkıyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Evet arkadaşlar, yolumuza düştük şu anda. Elimizde kahve. Bakın dediğim gibi burada bir tuvalet var, lavabosu var herhalde vaziyet.
Buradan otoban A26. A26 görünüyor şurada arkadaşlar. Evet. Hadi yapıştır gayrı. İtalyan'ı geçelim. Benim de yüküm vardı. Onunki de daha ağır herhalde. Saat 6'ya 10 var şu anda. Randevum 6'da arkadaşlar. Buradan orası 300 kilometreden aşağı. İnşallah yetişirim. Normalde yetişeceğim zaten de. Oo, 0 dereceye düştü geriye. Demek ki olduğumuz yer, kaldığımız yer şeydi ya. 0 dereceye düştü arkadaşlar. Evet, Belçika yolculuğu böyle. -1. Kahvemizde yudumluyor yolda. <sighs> Ama dün 5 saat mola verdim evde. Pazartesi olmasına rağmen güzel bir mola verdim. Saat diyor mu 12'de molaya çekildim. 5'te hareket ettim.
Bu da bana hayrı hayrı yetti. Öğlen yemeğimizi yedik. Gaz kutumu götürdüm. Hanım sağ olsun 3 öğün yemek yaptı bana. Salatayı da yaptı. Fazladan yoğurdumuz var. Bir şeyler vardı. Ekledim işte. Pasta, bisküvit derken böylece yola düştük. Bugün günlerden salı. İnşallah nasip olursa yarın çarşamba evdeyim akşama nasip olursa. Öyle denk gelecek. Çünkü Belçika'daki yükleyeceğim yük öğlen yarına indirilecek. Çarşambaya indirilecek. Bugün indirmiyoruz. Ve oraya indirdikten sonra çarşamba yanlış hatırlamıyorsam öğlene doğru da yükleniyor. Onun için ben biraz molada kalacağım. O yük yerine ben sürekli bir petrola kadar varıyorum. Oraya bir 20 kilometre kala mı 10 kilometre kala bir petrol var. Ve en geç vakitte başlıyorum ki saatim yetsin o gün akşam eve dönmek için. Geç bile olsa evime dönebilmek için saatim yetsin yani. Olay bu. Şu andaki hesap böyle. Rampa aşağı olduğu için 92'ye çıkıyor. 90'a kilitleyelim arabayı. Uykum açıldı ama ya. Ama diyorum ya güzel uyumuşum yani. Bir de bu parkta yatmak istediğim hani aslında kolay kolay böyle parklarda yatmam ben. Petrollerde yatarım da. İleride az sonra yanından geçeceğiz. Oraya kadar varacaktım. Yalnız ben bir yanlış bir hesap yaptım. Onu size anlatmam uzun sürer. Saatim yetmeyeceğiydi. Bir 15 dakika önce çıkmam lazımdı. Günlük saat 15 saatlik saat şeyimiz geçeceğiydi. Onu da yolda hesap ettim. Öyle olunca dünkü durduğum parkta, şu andaki yeni hareket ettiğimiz parkta dedim ben buraya gireyim. Saat 8.30'u geçti. Yer varsa hiç düşünmeyeyim, oraya park edeyim. Oraya da parkı baktım yer var. Hemen yerleştim parka. Şimdi ileride yer buluruk, bulamak. Riziko almaya gerek yok. Ha, şurada da bir boş bir park vardı. Bakın 2 kilometre ileride. Buraya da gelebilirdim de. Şansıma burada dolu olurdu. Öbüründe de varamam. Gerek yok. Yorulduk da dedim şöyle güzel bir istirahat yapalım, dinlenelim. Ondan dolayı orada durduk. Orada da istirahatimizi yaptık. Gecemizi geçirdik.
Neyse arkadaşlar, yolculuk böyle. Bu videoda böyle kapatalım. İki bölümlü Belçika yolcusu olarak bu videoyu sizlere ben eve vardıktan sonra sizlere atarım. Hem Türkiye'mizden gelen sürpriz hediyemiz Veli abimin tekrar teşekkür ediyorum Veli abi sana tekrardan tekrardan. Bir kahvenin 40 yıl hatırı olur ya, böyle bir hediyenin var ya 80 yıldan aşağı hatırı olmaz. <laughs> Ömür boyu hatırı olur. Allah razı olsun abi. Böyle yolculuğumuz devam ediyor. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Tırcı Hacı 50'den selamlar.